İsterseniz sushi gibi de dilimleyebilirsiniz. Üçüncü dürüm tavuklu. Tavuk kalçasını çıtır çıtır tavada pişireceğiz. Üzerine cheddar koyacağız, güzelce eriyecek. Sıcacık nefis bir dürüm hazırlayacağız. Tavada veya ızgarada kalça pişirmenin püf noktası iç tarafına derin kesikler atmak. Bu sayede kalınlığı eşitlenecek, hem eşit hem hızlı pişecek. Tuzunu karabiberini de ister tavada ister önden ekleyin. Tavanız mutlaka kızgın olsun ki çıtır çıtır kızarsın. But pişirirken yüksek ateşten korkmayın, işin sırrı burada. Tavukları çevirdikten sonra üzerine ekleyeceğiniz birer dilim cheddar hem görüntüyü hem lezzeti coşturacak. Bir yandan da salatalıklar dilimlensin, hazır olsun. Lavaşa güzelce ev yapımı mayonez sürelim. Evet, ev yapımı mayonez tarifimiz var, hem de bir dakikada hazır oluyor. Onun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Tavuğun yanı sıra salatalık ve birkaç yaprak fesleğen dürümü ferah hale getirecek, yerken yormayacak. Dördüncü dürümde yine lavaş yok. Bu defa her şey marulun içinde. Gökkuşağı renklerinde bir dürüm olacak bu. A101'e benim gibi sık sık uğrarsanız bunun gibi çılgın ve kullanışlı aletlere denk gelebilirsiniz. Bu kalemtıraş havucu hem soyuyor hem de bir kalem gibi açarak doğruyor. Kullanırken mutluluk veriyor. Salatalıklarda, biberlerde uzun şeritler halinde doğransın.
Marulun içine kajulu Girit ezme sürülsün. Tarif linki her zamanki gibi aşağıda. Sonra jülyen doğranmış sebzeler ve mis gibi ezine peyniri gelsin. İnsan dayanamaz, bunu yuvarlamadan yiyiverir. Ama hadi ben yuvarlayayım, havamız tam olsun. Son dürümümüz köfte piyaz dürüm. Köftesi, piyazı, turşusu, her şeyi içinde. Menemen soğanlı mı soğansız mı tartışmasından sonra piyaz yumurtalı mı olur yumurtasız mı tartışmasını açıyorum. Bence yumurtalı olur. Hem de bıldırcın yumurtalı. Köfteler kızgın tavada ama orta ateşte yanmadan pişsin. Onlar pişerken piyaz hazırlansın. Önce ay şeklinde doğranmış soğanlar tuzla ovulsun, acısı çıksın, ardından domates, haşlanmış fasulye ve maydanoz eklensin. Az miktarda sirke ve zeytinyağı piyaz için ideal. Lavaşa önce acuka sürelim, köftesini yumurtasını dizelim, piyazla tamamlayalım. Garanti ediyorum her ısırıkta bir lezzet patlaması yaşayacaksınız. Adeta damağınız bayram edecek. Şimdi bir hafta boyunca ne yiyeceğimizi çok da düşünmeyeceğiz. Çünkü yemeğimiz dolapta hazır bizi bekliyor olacak. Bu videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Fikirleriniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Yemek planlama videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olup mutlaka bildirimleri de açın. Haftaya görüşmek üzere.